Birçok mali müşavir ve yeminli mali müşavir anonim şirketlerin hem yasal zorunluluklar gereği cezaya düşmemeleri hem de önemli vergi avantajlarından yararlanmaları için pay senedi bastırmaya yönlendiriyor. AEK Pay Senedi olarak birçok üstadın iş yükünü hafifletecek şekilde pay senedi basım sürecini yürütüyoruz. Kısaca değinecek olursak, öncelikle şirketin gerçek ihtiyacını anlamaya ve gelecek finansal projeksiyonu planına uygun bir şekilde pay senedi basım sürecini birlikte planlıyoruz. Öncelikle şirketin ihtiyacı olan kupür dağılımı ve pay senedi basım adetini ve en önemlisi yasa koyucunun açık hükmüne uygun TTK normlarına göre güvenlik önlemlerini birlikte planlıyoruz.